Selamun aleyküm cümleten. Herkese merhabalar. Malum önümüz kış, havalarda yağmurlu, araçlarda camların buğulanma şikayetleri, sorunları artmaya başladı ve bununla nasıl baş ederim gibi sorular gelmeye başladı. Gerçi bugün havanın maşallah var. Dün gece deli gibi yağmur yağdı ama şu an gayet günlük güneşlik. Öncelikle buğu neden oluşur? Onu çözmemiz lazım. Buğu nemdir. Yani aracın içinde neden buğu oluşuyor? Nem olduğu için. Nem en soğuk yere gider yapışır. Yani araçların genel olarak en soğuk yeri cam olduğu için nem gider buraya yapışır. Biz bunu buğu olarak karşımızda görürüz. Peki bunu nasıl önleriz? Aslında buğunun neden oluştuğunu çözersek bunu önlememizde, yani nemin neden cama yapıştığını çözdüğümüz zaman bunu önlememiz de biraz daha kolay oluyor. Şimdi en soğuk bölge cam olduğu için nem gitti cama yapıştı. Biz bunu nasıl önleyeceğiz? Ya camımızı ısıtacağız ya da aracın en soğuk bölgesini değiştireceğiz. Bunu nasıl değiştireceğiz? Arabaya bindik. Camlarımız buğulu. İlk yapmamız gereken nedir? Camlarımızı açıp bir miktar mümkünse tabii araç içini havalandırmak. Bunu yapamıyorsak da düğmemizi, kalorifer düğmemizi getiriyoruz cam bölümüne. Açıyoruz kaloriferimizi son ayara. Kaloriferimiz cama üflemeye başladı. Fakat burada eksik olan nedir? Sıcak hava. Çünkü aracı yeni çalıştırdık. Motor henüz ısınmadı. İşte tam burada klima devreye giriyor. Nasıl devreye giriyor? Biz burada klimamızı açarsak, sirkülasyon düğmesini de dışarıdan temiz hava alacak şekilde ayarlarsak, aracın içine giren temiz hava klima yardımıyla soğuyacak. Klima yardımıyla soğuduğunda klima bir yandan buraya soğuk hava üfleyecek. Bir yandan da klima boruları, klima peteği, evaporatör camdan daha soğuk olduğu için, yani aracın en soğuk noktası olduğu için nemler gidecek, klima borularına, klima evaporatörüne yapışacak. Yani bu göğsün içindeki klima peteğine. Zaten klimaların altında, klimalı araçların altında klima sistemine uzanan bir su tahliye borusu vardır. Nem tahliye borusu. O borudan o nemler aşağı akacak. Yani klimanın cam buğusunu çözmedeki mantığı bu. Aracın en soğuk bölgesini değiştiriyorsunuz. Nemler gidiyor, klimanın borularına yapışıyor. Ve zaten uygulayınca da görürsünüz. Keşke hava yağmurlu olsaydı bugün. Ben onu uygulama olarak gösterirdim. Bir gün onu da deneriz inşallah. Zaten denerseniz klimayı açtığınızda hemen bu cam buğusunun çözüldüğünü görmüş olacaksınız. Peki iç sirkülasyonu neden açıyoruz? Temiz hava gerektiği için. Kornayı biraz kısayım, çok gürültü yapmasın. Şimdi içeride zaten nemli bir hava mevcut. Zaten içinde insan olduğu sürece ister istemez insanın ağzından çıkan nem de oluyor. Karbondioksit. İçerideki nemli havayı araç içerisinde çevirmek yerine dışarıdan temiz hava alıyoruz ki bir yandan temiz hava girsin, bir yandan içerideki nemli hava dışarı çıksın.
Yani içerideki nemi sirkülasyon aracılığıyla biz dışarıdan içeri hava alarak azaltıyoruz. Azalan, az miktarda kalan nemi de klima sistemine hapsediyoruz. Böylelikle aracımızın camları buğulanmamış oluyor. Bu sadece ön cam için değil. İlk başta zaten ön camın buğusu çözülür. Sonra zaten diğer yan camlarda da varsa yavaş yavaş gittiğini görürsünüz. Motor belli bir sıcaklığa, belli bir ısıya geldikten sonra camlar da ısınacağı için otomatikman araç içinde buğu kalmamış olacak. Arka cam rezistans düğmesine bastığımızda da bakın görmüş olduğunuz bu işaret. Aracımızın arka camı da ısınacak. Yani bu arka camda görünen çizgiler var. Onlar rezistanstır. Rezistans görevi görür. Arka camı ısıtır. Mesela arka cam rezistans çalıştığı zaman elinizi böyle camın üstüne koyarsanız camın ısındığını fark edersiniz. O zaten hemen ısınacağı için arka camın buğusunu çözmeniz daha kolay oluyor. Eğer aracınız otomatik klimalıysa ya da biraz da otomatik klimalı değil ama biraz daha yeni model teknolojik bir araçsa zaten aracınızda şöyle bir max defrost yazar ya da ön cam işaretinin üzerine def yazar. Öyle bir düğme vardır, öyle bir konum vardır. Oraya alırsanız bakın az önce manuel olarak yaptığımız her şeyi otomatik olarak yaptığını görürsünüz. Klimayı en son ayara alır, cama üflemeye başlar, rezistansı açar, klimayı otomatik olarak açar ve iç sirkülasyona da izin vermez. Bakın bunu kapatayım. Diyelim ki iç sirkülasyonda. Buraya aldığım zaman bunu kapattığını görürsünüz. Yani az önce yaptığımız olan şeyleri otomatik olarak yapmaya yarıyor. Bu söylediklerime itiraz eden arkadaşlar oluyor. İşte klimayla cam buğusunun ne ilgisi var? Yok sirkülasyonla ne ilgisi var? Ben bunun mantığını elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Zaten dediğim gibi araç üreticileri de bunu düşünmüş ki max defrost yani cam buğusu alma kısmına getirdiğinizde bu az önce yaptığımız şeylerin hepsini otomatik olarak yapıyor. O yüzden buna itiraz eden arkadaşlar kendi araçlarına bunu denesinler. Ona göre karar versinler. Eklemem gereken bir şey de ön camın temizliği. Şimdi aracı yıkamaya veriyoruz. Camı siliyorlar güzelce. Tamam. Ondan sonra göğüse parlatıcı sprey sıkıyorlar ya da kapı eşiklerine. O sprey uçuyor, cama yapışıyor. O da bir süre kuruduktan sonra cama yapışan spreyler özellikle de buğu olduktan sonra hem leke oluşturuyor hem de buğuların çözülmemesini sağlıyor. Bu konuda da benim tavsiyem yıkamacıları önce özellikle tembihleyin. Ya göğüse sprey sıkmasınlar parlatıcı koruyucu ya da sıktıktan sonra camı en son silsinler. Yani camı en son sabunlu bezle bir silmeler lazım. Yoksa görüş açınızı çok bozuyor. Cama yok patates sürün, yok diş macunu sürün falan. Onlar benim tarzım değil. Ben o konulara girmiyorum hiç. Yalnız camınızın sabunlu suyla güzelce temizlenmesi gerekiyor. Yoksa dediğim gibi bu parlatıcılar, kirler o cama yapıştığı zaman görüşünüzü çok kısıtlıyor. Yani işi bilenler, uzun süredir tecrübeli olan şoförler ya usta sen ne anlatıyorsun Allah aşkına diyebilirler. Fakat özellikle acemi şoförlerin ya da bu konuda fazla bilgisi olmayanların bu tarz ufak bilgiler işini yarıyor. Onun için sizin bildiğiniz konularsa direkt bu kısmı atlayabilirsiniz.
İlk buğuyu çözüp yola çıktıktan sonra da kalorifer kullanımı olarak otomatik klimalı bir aracınız varsa zaten bunu otomatiğe alıp belli bir derece ayarladıktan sonra kendisi duruma göre her şeyi ayarlıyor. Otomatik klimanız yoksa da bunu ortalara bir yere ya da artık üşüyorsanız sonra siz bilirsiniz alıp klima ayarını, yani fan ayarını ben 1'e ya da 2'ye tavsiye ederim. Alıp bu ayarı da ayak ve cama verecek şekilde ayarlarsanız, yani direkt göğsünüzde değil de hem ayaktan hem camdan verdiği zaman araç içinin her tarafı yeterince ısıtmış oluyor. Zaten bunu ayak kısmına verdiğinizde araçların koltuklarının altında arkaya da üfleyen sıcak hava kanalları vardır. Bazılarının konsolda da olur. Bu aracın konsolda da var. Oralardan da sıcak hava üfler. Arkadaki yolcunun da konforunu sağlamış olursunuz. Yani bu şekilde bir kullanımda uzun yolda da olsa şehir içinde olsa rahatlıkla konforlu bir yolculuk sağlayabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve yorum yapmayı, nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Ne kadar çok yorum olursa o kadar çok etkileşim oluyor. Video o kadar çok kişinin karşısına çıkıyor. Ne kadar çok kişi faydalanırsa o kadar iyi. Soracağınız sorular ya da anlamadığınız yerler olursa ya da benim eksik anlattığım yerler, her zamanki gibi yoruma yazarsanız ben elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışırım. İyi seyirler.